Merhaba arkadaşlar, bugün Oyun TV ile nasıl Cam Studio 8'de Thug Life yapıyor onu göstereceğim arkadaşlar. Sonra gösterlerden tıklayayım. Sonra anne kaydediyor. Thug Life PNG yazıyoruz arkadaşlar. Ve şöyle bakıyoruz. Şuna bakalım. Tıkla da yüklensin arkadaşlar. Arkası şöyle kare olan arkadaşlar PNG oluyor. PNG indirmeniz lazım. Yani PNG olunca ne oluyor diyorsunuz. PNG olunca arkadaşlar şunu söyle olmuyormuş. PNG olunca arkadaşlar şey arkası gidiyor, saydamlık oluyor. Dedim o. Bakayım. Al size URL olarak indirmiş. Bağlantının farklılığını resmin farklılığını kaydet işte. Kaydettik, tamamdır. Bir tane de sapka alalım. Bağlantının farklılığını kaydet. Yok işte bağlantının resmin bağlantı farklılığını kaydet. Tamamdır. Bir tane de sigara alalım. Ya kafam karıştı iyice. Vallahi bakayım şu PNG miydi ya? Bakayım hemen şuradan. Bakayım, aynen PNG'ymiş, tamam. Gerek yok arkadaşlar, bir de söyleyeyim. YouTube'a bir de gidelim. Şuradan YouTube'a düzgün şekilde gir ya. Saçımı kasıyorum şu anda. Şimdi Thug Life Screen yazıyoruz arkadaşlar. Şuradan açalım ama duyamazsınız, mikrofonu taktım çünkü. Ya da boş ver, bunu yapmayalım. Yapmamıza gerek yok zaten. Sonra Cam Studio 8'i açalım arkadaşlar. Şöyle bir videomuzu yükleyelim. Sonra da Thug Life'ı açalım. Thug Life'ı nereye kaydettik bakayım hemen. Bağlantının resmini tamamdır. Nereye kaydetmiş belli. Şuradan yuh.
Ya. Abi ya. Şunu sürükleyek. Başka ne vardı? O bey şapkası tamamdı. Şunu şöyle alıp gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra videoyu buraya sürüklüyoruz. Ben Ronaldo'yu yapacağım. Tamamdır, şöyle yapalım. Yapalım derken daha da bozduk ve yaptık, tamamdır. Arkadaşlar şimdi gözlüğünü şöyle ekleyek. Şöyle küçültük, şöyle yana da çevirebiliyorsunuz şöyle. Ama düzgün. Şöyle düzgün yapayım, mikrofon sallanıyor muku. Tamamdır şöyle. Baya küçük oldu bu da ya. Şöyle iyiydi. Ya da küçültelim biraz daha. Tam böyle oldu, iyi yine. Şimdi arkadaşlar sigarayı şöyle sürüklüyoruz. İyice bozduk amına koyayım. Sonra bunu da sigarayı böyle ağzına getiriyoruz. Tamamdır, getirdik. Şimdi o 5 dakikası. Şunu yukarı çıkartalım. Şöyle ekleyek. O bey şapkası bayağı büyükmüş amına. Tamamdır. Şunu şöyle getirek. Böyle mi? Tamamdır, böyle iyi yine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle biraz güzel oldu ama birazcık şöyle dönmesi güzel tam olacaktı. Bu kadar da bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oyun TV.